Sedat Peker uzun bir sessizlik dönemine girmiş olsa da hakkındaki eski defterler bir bir açılmaya, kirli çamaşırlar bir bir saçılmaya devam ediyor. AK Parti'nin adına mitingler yapan, o dönem AK Parti'ye yakın, şimdilerde ise Davutoğlu ekibinde olan bir ismin düğününde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la verdiği samimi pozlar kafaları karıştırmış olsa da şimdilerde tüm siyasiler kendini aklama peşinde. Bir iddia da Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ tarafından dile getirildi. Organize suç örgütü liderliğinden hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in AK Parti adına yürüttüğü faaliyetlerle ilgili sır bir görüşme dile getirildi. Bilindiği gibi iki bin on beş senesindeki yedi Haziran seçimlerinde iki yüz altmış iki sandalye kazanan AK Parti tek başına hükümet kuramamış, Ahmet Davutoğlu tarafından koalisyon görüşmelerine başlanılsa da başarılı olunamamıştı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasındaki Sedat Peker'in kanlı sözlerinin damga vurduğu işte o süreç hakkında Ahmet Davutoğlu başbakanken seçimlere gidilirken Sedat Peker AK Parti adına miting yapayım dedi, Davutoğlu bunu reddetti. Bunu bir genel başkan yardımcısı teklif etti. Biz ancak meşru ve legal yollarla seçime gireriz dedik iddiasında bulundu. Ne Davutoğlu ne AK Parti üzerine alınmasa da Peker o dönem miting üzerine miting yaparak tehditler savurmuştu. Sedat Peker özellikle memleketi Rize'de dokuz Ekim iki bin on beş mitinginde oluk oluk kanlarını akıtacağı sözleriyle çok konuşulmuştu. Peker'in bu konuşmasından bir gün sonra Ankara'daki terör eyleminin yaşanması dikkat çekmişti. Peker, baba ocağında düzenlediği terörle lanet mitinginde adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız. Nehirler dolusu kanları akıttıkları zaman anlayacaklar ifadelerini kullanmıştı. Sedat Peker yaptığı konuşmada büyük hatalar yapıyorlar. Hatalarını fark ettikleri zaman her şey için çok geç olacak. Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk kanları akacak. Nehirler dolusu kanları akıttıkları zaman anlayacaklar. O zaman içimizden çıkacak iyi niyetliler bize merhametli olun diyecekler. Biz de onlara bu intikam üç yaşındaki çocuklarının yanında şehit edilen babalarının, hamile karılarının yanında şehit edilen kocalarının intikamıdır. Merhamet etmeyeceğiz diyeceğiz. Merhamet etmeyene merhamet edilmez demişti. Sedat Peker, AK Parti ve Erdoğan'a verdiği desteği yineleyerek Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderiyle Recep Tayyip Erdoğan kaderi birlikte devam etmekte.
Recep Tayyip Erdoğan'a diz çöktürürlerse bu devlete diz çöktürecekler. Bunu görmüyor musunuz? Allah biliyor, ben kendisini seviyorum. Bana hemşerim diye seviyorsun dediler. Hemşericilik konusunda hassasiyetim olduğu doğrudur. Ancak adalet ve ülke yönetimi söz konusu olduğunda mezardan babam çıksa bile bu konuda ayrım yapamayız diye konuşmuştu. AK Parti'nin tek başına iktidar olması için çalışacaklarını da söyleyen Sedat Peker, Rize'de yüzde altmış beşten fazla oyla destekleyin. yüzde altmış beş oyun fazlası olursa sizin yetiştirdiğiniz evlatlarınız da daha iyi savaş ve mücadele verir dedi. Sedat Peker yine iki seçim arasındaki o dönemde daha sonra Gelecek Partisi'ne geçerek Ahmet Davutoğlu'nun ekibine katılan, AK Partili troll hesapları yönettiği de söylenen, aynı zamanda Yeni Şafak gazetesi yazarı Taha Ün'ün düğününde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ayaküstü samimi bir sohbet gerçekleştirmişti. Taha Ün'ün eşi Sema Silkin o dönem Emine Erdoğan'ın özel kalemiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi bu nikahta şahit olarak bulunmuşlardı. Peker'in bu düğüne Ün tarafından davet edilmesi Peker'in AK Parti tarafından meşruiyetinin tanınması olarak yorumlanmıştı. Ün, düğünün ardından yayınladığı teşekkür mesajlarında Sedat Peker'den değerli abim diye bahsederek özel teşekkürlerini sunmuştu. Sedat Peker bu düğünde Erdoğan'la konuşmasına gelen eleştirilere ilişkin yaptığı açıklamada, kıymetli dostlarım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın insanların içinde beni kabul ederek elimi sıkıp sıcak bir şekilde birkaç kelime söylemesi tabii ki kendisi açısından bakıldığında birileri tarafından siyasi bir risk olarak görülebilir. Ancak benim fikrimi sorarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız şahsımla ilgili bazı art niyetlilerin özellikle görmek istemediği toplumdaki yerimi görmüştür. Bu fotoğraftaki an benim toplumdaki normalleşme konumum için önemli bir kırılma anıydı. Ben bunun farkındayım. Bu sebeple de yaşadığım sürece Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı bu davranışından dolayı minnettar kalacağım ifadelerini kullanmıştı. Peker, iki üç bin kişi tarafından okunan yazarların Sayın Cumhurbaşkanı tarafından görüşmesi normal bir durum. Türkiye'deki tüm gazetelerin toplam tirajının iki katından daha çok okuyucusu olan şahsımın Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmesi anormal bir durum öyle mi dedi. Sedat Peker böyle zamanların üzerinden yıllar sonra videoları yayınlamaya başlayınca yeniden gündeme gelen Rize mitingi için gelen tepkilere cevap olarak AK Parti için Rize dışında Sakarya, Sivas, Maraş, Niğde, Kıbrıs, İzmir, Nevşehir, Ankara ve İstanbul'un birçok ilçesinde miting yaptığını söylemişti. Sedat Peker bir paylaşımında takılmışsınız bir Rize mitingine. Hükümete sürekli neden Sedat Peker'e Rize'de miting yaptırdınız diyorsunuz demişti. Ben sadece Rize'de miting yapmadım ki diyen Peker, Sakarya'da, Sivas'ta, Maraş'ta, Niğde'de, Kıbrıs'ta, İzmir'de, Nevşehir'de, Ankara'da ve İstanbul'un birçok yerinde miting yaptım AK Parti için ifadelerini kullanmıştı.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu geçtiğimiz yıl görevde olduğu döneme ve dönemdeki konulara dair B B C Türkçe'ye verdiği röportajında iki bin on dört ve on altı arasındaki dönemde partinin Sedat Peker'le hiçbir ilişkisinin olmadığını, ancak kontrolü dışında ilişkiler kurulmuşsa bunu bilemeyeceğini söylemişti. Ahmet Davutoğlu o dönem ile ilgili sözlerini şöyle sürdürmüştü. Başbakanlık dönemimde Sedat Peker'le ilgili benim veya benim üzerimden herhangi bir resmi kanalın herhangi bir ilişkisi, toleransı, müsamahası olmamıştır. Cezaevinden çıkmış, cezasını çekmiş birinden bahsediyoruz. O veya bu görüş, fikir beyan edebilir, toplantı yapabilir. Ben bunu meşru göstermek için söylemiyorum. O dönem partiyle ilişkisi olmayan başka yapılar partiyi desteklemek için bazı taleplerle geldiğinde de AK Parti'nin kurullarında açık ve net bir şekilde tavır aldım. Bu konuda da genelge yayımladım. Ümit Özdağ'ın yeni iddiasının aksine Davutoğlu o dönem sorulan Sedat Peker örgütlenmesinden talep gelip gelmediği sorusuna ise kaçamak cevap vererek, hayır, o sırada iktidara yakın görünen birçok dernek çıktı ama genel başkan olduğum hiyerarşide kontrol edebileceğim teşkilat yapısı dışındaki bir yapının bizi temsilen iş yapmasına da kesinlikle izin vermedim demişti. Ahmet Davutoğlu'na bir Kasım iki bin on beş seçimi öncesi Sedat Peker'in çok konuşulan Ankara'daki terör saldırısından bir gün önceki mitingi sorulduğunda ise niye destek oluyorsun diye soramayacaklarını belirterek şunları söylemişti. Bizim adımıza parti yönetiminden izinli ya da müsamaha gösterilmiş şekliyle söz konusu değil. Ama birisi tutup fikir beyan eder, birisi destek beyan eder, ona niye destek beyan ediyorsun denmez. Kıymetli dostlar, o dönem hem Başbakan Davutoğlu hem de AK Parti sözcüsü bu mitingleri reddetmişti. Ömer Çelik yaptığı açıklamada genel bir prensibimiz vardır. Herkes duysun, kim olursa olsun başına ak diyerek kendilerini ocak diyen organizasyonlar. Bunlarla AK Parti'nin ilgisi yoktur. Bizi bağlayan konular değildir. Biz kategorik olarak reddediyoruz. Bizim onayımız olmadan sembollerimizi kullanıyorlar. Bunlarla herhangi bir şekilde aramızda bağ gösterilmesini doğru bulmayız. Kan akmasını özendiren her türlü ifadeyi reddeden bir partiyiz. Bazı yerlerde görüyoruz şu ocak, şu kişi diyerek kendilerine sıfatlar yapıştıranlar var. Bunlarla partimizin bir bağı olamaz demişti. Sedat Peker videoları yayınlamaya başladığında Sadat'la Suriye'ye giden silahlar tartışmasında Davutoğlu dönemindeki giden MİT tırlarında Peker'in dahlinin olup olmadığı sorusuna Davutoğlu'nun verdiği yanıtı onaylamıştı. Davutoğlu konuya ilişkin yaptığı açıklamada Sadat denilen yapının hiçbir rolü yoktu. Sedat Peker'in anlattığı ilişkiler ağı sonradır. Başbakanken de ne Sedat Peker ne Sadat'ın benimle hiçbir görüşmesi olmadı. MİT tırları olduğunda Dışişleri Bakanıydım. Sedat Peker'in iddialarıyla MİT tırlarının alakası yoktur. Bu operasyon on dokuz Ocak iki bin on dörtte oldu. Sedat Peker o zaman cezaevindeydi. O silahları nasıl gönderdi oraya? on Mart iki bin on dörtte çıktı cezaevinden. Benim Dışişleri Bakanlığım döneminde MİT ve Genelkurmay bana bağlı değildi ifadelerini kullanmıştı. Sedat Peker yanıtında Sayın Davutoğlu'nun söylediği çok doğru. Videoda da söylediğim gibi benim üzerimden giden silahlar Sadat tarafından organize edildi. Genelkurmay'ın ve MİT'in bu organizasyonda bir dahilliği yoktur demişti. Bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın.